Merhaba arkadaşlar, asitler, bazlar ve tuzlarla ilgili soru çözmeye devam edelim. Burada sorumuzda aşağıdakilerden hangisi tuzların genel özelliklerinden değildir diyor. Olmayanı işaretleyeceğiz. Asit ve bazın tepkimesi sonucunda oluşabilme özelliğidir. Sulu çözeltilerinde iyon içerme özelliğidir. Suda çözündüğünde hidrojen iyonu oluşturma bu asitlerin özelliğidir. Bu değildir. Sulu çözeltilerinin elektrolit olması özelliğidir. İyonik yapılı bileşik olma özelliğidir. O zaman C şıkkını işaretliyoruz. Diğer bir soruya baktığımızda doğru yanlış olarak ifade yapacağız. Burada hidrojen florür camı aşındırabilir. Evet, hidrojen florür tek camla etkileşime giren bir asitimizdi. Bu doğru ifade. Fosforik asit güçlü bir nem çekici maddedir diyor. Evet, sülfürik asitle beraber nem çekme özelliğine sahiptirler. Doğru. E, sodyum bikarbonat lavabo açıcı olarak kullanılır demiş. Yemek sodası, bu kullanılmaz, yanlıştır. E, sülfürik asit amfoter metallerle tepkimeye girmez demiş. Biliyorsunuz ki amfoter metallerin özellikleri asitlerle ve kuvvetli bazlarla etkileşime giriyordu. E, bu ifade yanlıştır. Girmez demiş. Evet, baktığımızda doğru doğru, yanlış yanlış. E, A seçeneğinde bu verilmiş, onu işaretledik. Gelelim başka bir e, sorumuza. Şekildeki kaplara üzerindeki maddeler ilave ediliyor ve oluşan maddeleri bizim e, bulmamızı istiyor ve burada hangisinin yazımında hata yapılmıştır e, bir inceleyelim. Amonyakla hidroklorik asit çözeltisi bir araya geldiğinde amonyum klorür, yani şu madde oluşur. Bu doğrudur, hatalı değildir. E, diğer bir e, ikinci kaba baktığımızda bakır katısıyla sülfürik asit çözeltisi var. Burada oluşan maddemiz bakır iki sülfat, S O iki gazı ve su oluşur. Baktığımızda suyun formülü doğru. S O iki gazımızın formülü doğru. Bakır iki sülfat ise yazımında hata yapılmıştır. Yani şu ikinin burada olmaması gerekir. Bu hatalıdır diyoruz. Bunu işaretliyoruz. Diğer üçüncüye baktığımızda ise üçüncü kapta sodyum hidroksitle nitrik asitin e, oluşan tuzun e, sodyum nitrat ve su oluşur. Sodyum nitrat da doğru yazılmış zaten. E, biz e, D'nin yazımında hata vardır diyoruz. Diğer bir sorumuza geçiyoruz. Burada aşağıdakilerden hangisi asitlerin özelliklerinden değildir demiş. Tatları ekşidir özelliği, sulu çözeltileri elektrolittir, e, doğru. yirmi beş Celsius'ta e, sulu çözeltisinin pH değeri yediden büyüktür demiş. Biz pH değeri yediden büyük olanlara ne demiştik? Baz demiştik. O yüzden bu ifade yanlıştır. Sulu çözeltisi mavi turnusolu kırmızıya çevirir. Doğru. Suda çözündüklerinde hidrojen iyonu oluştururlar. Bu da doğru. Zaten buna yanlış demiştik.
Diğer bir seçeneğimiz, ben burada önceden yazması kolay olsun diye, yani okuması önceden yazmıştım. sıfır virgül on iki gram magnezyum metalinin yeterince hidroklorik çözeltisiyle tepkimesi sonucunda oluşan hidrojen gazı kaç gramdır demiş. Burada tepkimeyi yazdım hidroklorik asitle beraber. Burada magnezyum klorür oluşuyor ve hidrojen gazı açığa çıkıyor. Burada e, ne yaptık? E, klor iki tane burada denkleştirdim ve bir mol e, ne çıktı? Hidrojen gazı çıktı. Yani bir mol magnezyum kullanıldığında bir mol e, H iki çıktı. Burada bize sıfır virgül on iki gram verilmiş ve ben M bölü M A'dan veya orantı yöntemiyle de yapabilirsiniz. E, burada sıfır virgül on iki gramı e, neye böldüm? Burada atomun kütlesine böldüm. E, atomun kütlesine böldüğümde sıfır virgül sıfır sıfır beş mol e, magnezyum çıktı. E, ve burada eğer burası da sıfır virgül sıfır sıfır beş ise burası da nedir? sıfır virgül sıfır sıfır beştir. Yani aynı oranda birer mol olduğu için aynı zamanda e, hidrojenin mol sayısı da bu mol sayısına eşittir. E, kaç gram dediği için de ne yapıyoruz? E, iki sayısıyla e, sıfır virgül sıfır sıfır beşi çarptığımızda şu şekilde sıfır virgül sıfır beşi çarptığımızda doğru sonuç olarak ne çıkar? sıfır virgül sıfır bir gram nedir? Hidrojen gazı çıkmıştır diyoruz. Evet, böylece cevabımız B seçeneği olarak işaretleriz. Gelelim diğer bir sorumuza. Burada e, bazı maddeler verilmiş ve hangisinin bazik özellik gösterdiğini bize e, soruyor. Yağmur biliyorsunuz ki pH bakımından asidik özellik gösteriyordu. Çilek yine e, asidik. E, kolanın içinde asit var. Limon da zaten asidik bir özellik. Diş macunu bazik yapıda olmaktadır ve seçeneğimiz B şıkkı olarak işaretliyoruz.